Evet arkadaşlar, hobi bahçemden merhabalar. Bu videom ilk olacak. Bu videomu yorumları almasıyla bilgilendirme amaçlı yapacağım bir paylaşımlar olacak. Bu kafesimden bir tanesi Hint bülbülleri. Salmada beslemeyi tercih ediyorum. Hint bülbülleri açısından. Güneşten vitaminini, D vitaminini alabilmesi için de böyle bir ışık kullanıyorum. Ve de güvercinlerimle birlikte besliyorum. Ara sıra video paylaşmayı düşünüyorum. Bilgilendirme amaçlı olarak. Yumurtalı mamasını verdim. Afiyetle yiyorlar. Burada yine bir tanesi. Kendi yaptığım yuvalıklarımı kullanıyorum. Konserve kutularımı da şu şekilde kullandım yuva amaçlı. Oldukça sevdiler. Zaten kuşların keyfi de yerinde olduktan sonra tüm keyfiniz yerine geliyor. Diğer kafeslerimi de diğer kuşlarımı ara ara çekip videoyu paylaşmayı düşünüyorum. Ve de bilgilendirme amaçlı bir sayfa kurup da paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. İzlerseniz teşekkürler. Güzel hobiler.